Merhabalar canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz keyfiniz nasıl? Ben iyiyim. Böyle önümde bir lahmacun tepsisi var. Bir 10 tane var herhalde. Bir de üzerine kendime bir noodle yaptım. Bunu da yiyeceğim. Menfaatçi insanları konuşacağız bugün mukbangimizde. Oğlum çok güzel yapmışım da. Sıcak sıcak. Hava çok sıcak. Oh. Buz gibi ayranım var. Masam küçük. Sığmadı. Hemen bir lahmacun yapalım. Şimdi bugün ilk önce bir abone olup like atalım. Arkadaşlar. Bir abone olalım, bir like atalım. Bir like'ları gömçürtelim. Limon kullanmıyorum sevmediğim için. Domates candır. Bugün sizlerle menfaatçi insanları konuşacağız. Benim de hayatımda olan, yavaş yavaş kendilerini belli eden menfaatçi arkadaşlarım, buradan hepinize selam söylüyorum. İsim vermiyorum, siz kendinizi gayet iyi biliyorsunuz. Evet evet sen. Abi bu tür insanlar işleri düşmeyene kadar ya da işleri düşmese dahi şey yapıyorlar. Böyle sizlerle aralarını iyi tutuyorlar sürekli. Ve sürekli sizden bir şey bekliyorlar. Kanka şunu da mı yapsak? Kanka bunu da mı yapsak? Kanka şunu da mı yapsak? Kanka bunu yapalım. Kanka yok bu işte iyi para var. Ben de girmeyi düşünüyorum. Bana da bir el at. El atacağım da. <laughs> Lahmacunlar niye parçalanıyor ya? El atacağım da. Şey olarak değil. Vallahi bıktım ya. Bayramda aramazsın, seyranda aramazsın. Ne bileyim, Instagram'dan bir komik video yollamazsın.
İşin düşer. Kanka gelsene şuraya bir gidelim. Yeni mekan açılmış. Ne yapacağız kanka, bende para yok da sen de gel. Oğlum bende de yok. O zaman boş ver kanka. Bir bakıyorsun story akşam başka arkadaşlar. Vay menfaatliler vay. Bir de bunun böyle globalleşmiş olanları var. Aha ya ya ya. <coughs> Vallahi haram olacaktı ya, yemin ederim. Haram da değil ya paralar. Boğazımda kaldı. Hapşıracağım. Ay ay ay. Kısacası böyle. Abi niye menfaatçisiniz? Niye ya niye? Bakın menfaat konusunda sadece şunu savunurum, tamam mı? O da menfaat olmuyor. Kendi düşünmek oluyor. Bazı insanlar buna bencillik diyor, bu bencillik değildir. Kendinizi kurtarmanız gereken bir ortamda ilk başta kendinizi kurtarmanız gerekir. Çünkü başkasını kurtarmak için ilk başta kendinizi kurtarmanız lazım. Yapacak bir şey yok yani. Ben bunu söylediğim zaman birçok kişi bencillik diyor. Bu bencillik değil. Allah'ım yarabbim. Hani kendini kurtaramadan nasıl başka birini kurtarasın? Bu geldi bizim üniversitede başımıza geldi. Arkadaşım biri sınavdan düşük almış. Hepimiz aynı sınavdayız. Aslında hepimiz düşük aldık. O geçememiş sadece. Ben şey dedim. Benim kendimi düşünmem gerekiyor ilk sizden önce dedim. Nasıl yani kendini düşüneceksin? Bizi düşüneceksin. Böyle bir şey. Asla asla. Her durumda ilk kendinizi düşünün. Kendinizi kurtaramadığınız hiçbir planda başkasını kurtaramazsınız. Bunu unutmayın.
Bir de bu ara bu kahpe evlatlar çıkmış videolarımı çalıyorlar. Hepsinin anasını ağlatacağım da zamanını bekliyorum. Bir avukat gelsin. Vallahi billahi ya. Ay ay ay. <clears throat> Bunu da gömek hele. Oy oy oy. Başka ne var? Öyle kendi Kaf Dağı'nda gören arkadaşlar var. Ya yapmayın be. Yapmayın anasını satayım. Ha, 3 kuruş kazanacağız diye yapmayın. Oğlum. Lahmacun biraz bekleyince şey olmuş, sünmüş. Ondan istediğim gibi kıtırtı çıkmıyor. Ver hele ver. Ver. Direkt ağacı mı koysaydım maydanozun? <clears throat> Siz ne yaptınız, ne ettiniz? Ya bu buraya kadar izliyorsanız da helal olsun. Manken videosu attım. Gacı videosu. Beğenmediniz. Dediniz biz bunu izlemiyoruz. Biz alışık değiliz. Aklımda bir roleplay videosu var. Tamam mı? Geçmişten bugüne gelen şey ya. Neydi lan? Kanlı Beko'yu ışınlayarak günümüze getireceğim. Onun roleplay videosu. Nasıl? ASMR olarak.
Geçen bir tane yorum gördüm. Ve çok saçmaydı. Ben dedim yemek yemekten zevk alıyorum diye. Aşağısı komple ölüler diyarına döndü. Bir tanesi çıkmış, biz de zevk alıyoruz, sen sadece bokunu çıkartıyorsun yapmış. Güzel, haklı yorum. Yapacak bir şey yok. Bu videoya en az 500 like bekliyorum lan. En az ha. İç sesim 31'i geçse olur diyor da. Doydum. Çok doydum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bir tane kaldı. Daha yer kalmadı bende. Onu da yiyemem. Hadi öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.